Kabal ve Güç Piramidi, Daha Büyük Resmin Makyavelist Bir Analizi. Keskin bir zekaya ve Amerika Birleşik Devletleri siyasetine dair keskin bir anlayışa sahip olan Kash Patel, yakın zamanda etkileyici bir röportajda içgörülerini gösterdi. Yine de, Washington'daki siyasi aktörlerin entrikalarını incelerken, diğer birçok kişi gibi, Kabal'a çok dar, çok mikro odaklı bir perspektiften bakıyor olabileceği açıkça ortaya çıkıyor. Küresel güç yapılarını anlamaya gelince, makyavelist bir mercek daha stratejik bir bakış açısı sunar, oyunu birkaç hamle öteden gören bir bakış açısı, diğerlerinin çoğu ise tahtadaki hemen oyuncularla meşguldür. Bu oyunun gerçek ustaları ulusal bir sahneyle sınırlı değildir, herhangi bir ülkenin geleneksel siyasi çerçevelerini aşan bir erişimle sınırlar ötesinde faaliyet gösterirler. Güç piramidi, sadece alt katmanları görmek. Dünyayı makyavelist bir mercekten görmek, gücün genellikle görünmez olduğunu, güç piramidinin görünür katmanlarının çok üzerinde bir seviyede faaliyet gösterdiğini fark etmektir. Çoğu gözlemci, hatta Patel gibi önemli zeka ve deneyime sahip olanlar bile, alt katmanlara odaklanma eğilimindedir, kamuoyunun gözü önünde olan ve eylemleri hemen görülebilen bireyler ve kuruluşlar. Ancak, bu katmanlar genellikle daha büyük, daha gizli bir stratejinin uygulayıcılarıdır. Gerçek kararlar, küresel ölçekte olayları şekillendirenler, piramidin tepesindeki görünmeyen oyuncular tarafından verilir. Örneğin, on bir Eylül veya yedi Ekim olaylarını ele alalım, bunlar genellikle birkaç aşırılıkçı tarafından izole edilmiş terör eylemleri olarak algılanır. Peki ya bu olaylar sadece tesadüf değilse, bir avuç haydut aktör tarafından düzenlenen izole olaylar değilse, çok daha büyük ve daha karmaşık bir oyundaki stratejik hamlelerse? Bunları rastgele görmek, daha geniş kapsamlı etkileri ve bu tür olayları belirli amaçlar için şekillendiren kasıtlı eli gözden kaçırmaktır. Gerçek güç oyuncuları, kabal, kıtaları ve on yılları kapsayan uzun vadeli bir vizyonla hareket eder. Bunlar satranç ustalarına benzer, birkaç hamle öndedirler ve dünyanın geri kalanının özerk aktörler olarak algılayabileceği taşları manevra ederler. Düşmanların illüzyonu, kabal tüm tarafları nasıl kontrol ediyor? Birçok insanın sahip olduğu kritik yanlış anlamalardan biri, küresel liderlerin kendi ulusal çıkarlarına göre hareket eden bağımsız aktörler olduğuna inanmaktır. Gerçekte, Donald Trump gibi figürler bile tesadüfen orada değillerdir. Sistem tüm oyunculara sahiptir ve halk ve dünyanın geri kalanı onları düşman olarak görse de gerçek çok daha karmaşıktır. En üst düzeylerde, kapalı kapılar ardında, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin göründükleri gibi düşman değillerdir. Bunun yerine, aynı güç piramidinin bir parçasıdırlar ve küresel düzenin şartlarını dikte eden aynı efendilere rapor verirler.
Bu büyük satranç oyununda Trump, diğer tüm liderler gibi, tahtadaki bir taştan başka bir şey değildir. Kabal, bu figürleri güç pozisyonlarına yerleştirir ve onlara takip edecekleri bir senaryo verir. Onların rolü, muhalefet ve çatışma yanılsamasını sürdürmek, kitleleri oyundaki gerçek güç dinamiklerinden uzaklaştırmaktır. Bir lider senaryodan sapmaya başladığında veya daha büyük strateji için bir yük haline geldiğinde, kaderi mühürlenir. Tarih örneklerle doludur. Yerleşik düzene meydan okumaya cesaret eden John F. Kennedy trajik bir sonla karşılaştı, tıpkı bir zamanlar yukarıdakilerin çıkarlarına hizmet eden ancak daha geniş plana uymayı bıraktığında sonunda bedelini ödeyen Saddam Hüseyin gibi. Daha geniş, küresel bir bakış açısına ihtiyaç. Patel, keskin gözlemlerinde, Amerika Birleşik Devletleri yönetimindeki yolsuzluk ve görevi kötüye kullanmanın çoğunu yakalıyor. Yine de, bu eylemlerin daha geniş bir küresel çerçeveyle nasıl bağlantılı olduğunu derinlemesine incelemeden, esas olarak ulusal düzeye odaklanıyor gibi görünüyor. Makyavelist bir yaklaşım, kişiyi apaçık olanın ötesine bakmaya ve şu soruyu sormaya zorlar: bu olaylardan kim yararlanıyor? Bu görünüşte bağlantısız eylemleri yönlendiren gizli eller kimler? on bir Eylül'ün jeopolitik sonrasını düşünün. Dünya anlık dehşete ve faillerine odaklanırken, daha büyük etkiler küresel ittifaklarda büyük değişimler, enerji rotalarında değişiklikler, Irak'ın işgali ve bir gözetleme devletinin yaratılmasını içeriyordu. Bu sonuçlar sadece tesadüfler değildi, güçleri ulusal yönetimden ziyade küresel politikayı şekillendirmeye dayanan, genellikle doğası gereği ulusötesi olan belirli varlıklara fayda sağladılar. yedi Ekim'deki son olaylar başka bir örnek sunuyor. Genellikle izole terör eylemleri veya bölgesel çatışmalar olarak görülen bu olaylar, aslında sadece Orta Doğu'yu değil, küresel enerji piyasalarını, askeri ittifakları ve Asya ve Avrupa gibi kilit bölgelerdeki güç dengesini de içeren çok daha geniş bir oyun planındaki stratejik manevralar olabilir. Makro görüş, satranç ustaları olarak Kabal. Kabal'ın stratejisini anlamak için bir satranç ustası gibi düşünmek gerekir. Güç piramidinin alt seviyeleri, görünür oyuncular, çok daha büyük bir oyunun sadece piyonlarıdır. Bir Makyavelist düşünür, bu alt seviyeli görevlilerin, ister politikacı, ister bürokrat veya hatta şirket yöneticileri olsun, genellikle parçası oldukları daha büyük stratejinin farkında olmadıklarını fark ederdi. Eylemlerinin daha büyük bir plana nasıl uyduğunu anlamadan, acil hedeflerine, yeniden seçilme, kar, kişisel kazanç, odaklanmışlardır. Trump gibi görünüşte bağımsız aktörler bile bu daha büyük tasarımın bir parçasıdır.
İktidara yükselişi, alışılmadık tarzı ve sözde derin devlete karşı görünürdeki muhalefeti, Kabal tarafından düzenlenen daha büyük oyun planında bir amaca hizmet ediyor. Halk çatışma ve bölünme algılıyor, ancak bu tasarım gereği, piramidin tepesindeki gerçek güç simsarlarından odağı uzaklaştırmak için bir dikkat dağıtma. Bu oyunun gerçek ustaları, muhalefet algısının genellikle gerçek çatışmadan daha değerli olduğunu anlıyor. Seçim ve özerklik yanılsamasını korurken, gerçek kararlar kamu denetiminden çok uzakta, arka odalarda alınıyor. Birkaç hamle ilerisini düşünmenin önemi. Patel gibi biri için kabalı daha keskin bir şekilde anlamak, Makyavelist bir bakış açısı benimsemeyi gerektirir, birkaç hamle ilerisini düşünen ve görünürdeki oyuncuların gerçek güçler olmadığını anlayan bir bakış açısı. Daha ayrıntılı bir yaklaşım, politikacıların veya teröristlerin anlık eylemlerinin ötesine bakar ve bu olaylardan uzun vadede kimin kazanç sağlayacağını sorar. Bu oyunun gerçek ustaları ulusal sınırlar veya geleneksel politikalarla sınırlı değildir. Kamuoyunun algısını manipüle ederler, küresel anlatıları şekillendirirler ve daha geniş stratejik hedefleriyle uyumlu olayları düzenlerler. Gücün, görülmediğinde, gerçek gündem makul inkar ve yanlış bilgi katmanlarının altında gömülü olduğunda daha etkili olduğunu anlarlar. Sonuç, mikro görüşten kaçmak. Kabalın gücünü gerçekten anlamak için, mikro görüşün ötesine, güç piramidinin alt katmanlarının görünür eylemlerinin ötesine geçilmelidir. Makyavelist bir bakış açısı, gerçek gücün büyük resmi görme, birkaç hamle öncesinde tahmin etme ve kaos veya rastgele şiddet eylemleri gibi görünen şeyin aslında kasıtlı ve stratejik bir tasarımın parçası olabileceğini anlama yeteneğinde yattığını ortaya koyar. Güçlü oyuncular gibi görünen Trump gibi figürler, aslında gerçek güç kollarını kontrol edenler tarafından yazılan bir senaryoyu izleyen aktörlerdir. Çizgiyi aştıkları veya anlatıya meydan okudukları anda, kendilerinden önce gelenlerin, daha büyük planı rayından çıkarmakla tehdit ettiklerinde ortadan kaldırılan J F K ve Saddam Hüseyin gibi liderlerin kaderini riske atarlar. Kash Patel ve ulusal düzeye odaklanan diğerleri, bakış açılarını genişletmeli, küresel olayların nasıl birbirine bağlandığını düşünmeli ve gücün gerçek mimarlarının, çok daha büyük bir tahtada görünmeyen taşları hareket ettirerek oyunu birkaç adım önde oynayanlar olduğunu anlamalılar.